Hepinize selam arkadaşlar, ben İsmet. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bu bir duyuru videosudur. Bu videomuzda arkadaşlar elli R C'lik bir çekilişim olacak. İki kişiye yirmi beşer yirmi beşer elli R C toplamda çekiliş yapacağım. Katılmak için şartlarımız çok basit arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Ee, tabii şöyle hemen YouTube açalım arkadaşlar. Buradan yani benim kanalıma G D İsmet'e abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ve de e, şu video çekmiştim ama bir şey söylememişim. Son videom şu ses gameplay'e geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ondan sonracığıma buradan gördüğünüz gibi şunu ben yazdım. R C çekiliş için geldim yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada troll'unu da yazmış. Ha arkadaşlar, şansınızı arttırmak istiyorsanız abone olacaksınız kanala. Ondan sonracığıma ve bütün videolarıma R C çekiliş için geldim yazarsanız şansınız çok yüksek, e, yüksek artıyor. Ondan sonra Discord'umda da arkadaşlar kazanan arkadaşa vereceğim. Discord'a katılmanız çok önemli çünkü yoksa kazansanız bile veremem maalesef ki. Discord'a katılıyorsunuz, bakın buradan e, kayıt olacaksınız zaten, ben size kayıt yapacağım. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar bakın burada hemen bir tane abone kanıtı olacak. Abone kanıta da e, abone olduğunuza dair S S'i açacaksınız, zaten burada bilgiyi yazdım. Bunu yaptıktan sonra çekilişe katılmış olacaksınız. İyi şanslar, kendinize iyi bakın, iyi günler.